Saat 2 olmadan. Aa. Buna telefonu versek %40'a düşürecek. Yani. Yanında power bank de yok.
Kutuda.
Rainbow Friends.
Kutudayım.
Çekmesin demiyorum ama
Yine dört kutuyum ya.
bu saçma şarj canavarı. Vallahi öyle.
Dövme. Kutudayım.
Sonra annem ulaşamayacak. Aa, Rainbow Friends.
Arda abi Çınar'la oynamak ister misin buradalarsa?
Ben kedi kutu bu arada.
Şimdi değil, şimdi değil. Dur be.
Kutuyum.
Sonra.
Kutudayım.
Kulağı parktan çağıralım.
Kutudayım.
Hayır, şu an çağırma.
Kutuyum.
Ben telefon ederim. Bende numarası var onun. Ben almıştım. Sen oynayacak mı?
Ya arasana be Atacan'ı.
Yok, yok. Şu an değil. İşimi bitireyim öyle. Sen oynayacak mı?
Hayır.
Şu an değil ya. Ne olur bir dur. Nereye Ömer amca, yeni geldiniz? İyi de yeni geldiniz daha. Nereye gidiyorlar? Ömer amca yeni geldiniz, oynayalım. Ne internetçisi? Bilmiyorum. Rainbow Friends.
Burada gelirsin. Yavaş yavaş. İşiniz var ya.
Yiğit.
Siz nereye gidiyorsunuz?
Gel gel.
Öf ya, biz ne olacak şimdi biz?
Oynayacağız, işimiz işte olsun. Ne bileyim erken gideceğin Almina'nın.
Ya Allah, şimdi Aybars gelecek. Oynarız onunla.
Kim?
Şey, sen ne istiyordun? Gazoz değil mi?
Şimdi Aybars gelecek, onunla oynarız.
Arda abi. Gazoz. Bekle. Beni burada bekle.
Arada mısın?
E ne yapacaksın?
Yok ya, ben telefon yok ya. Hayır
Ya bırak telefonu, oyuna devam edelim mi? Ne yapacaksın telefonu?
Bak Aybars gitti. Aybars bak. Şey, sana bir şey diyeceğim artık.
Bir dakika dur.
Şey <laughs> dur. Aybars gelecek şimdi. Onunla oynarız.
Aybars mı?
Ha, Aybars gelecek şimdi.
Ha, gelirse oynarız, tamam.
Gelirse oynarız.
Tamam hadi kaç. Ne oldu hayat?
Hayır dediler ki. Dedim ki gazoz alabilir misin?
Ya hayat dur. Herkese gazoz alır mısın deme.
Şimdi
Ben alacağım bir zaman sana söyleyeceğim.
Tamam.
Kovduracağım bizi parktan ha.
Ben kutayım.
Değil mi, değil mi Deniz, kovduracak bizi parktan.
Evet ya. Kim?
Hayat ablam. O yüzden herkese sorma.
E biraz gazoz.
Ben halledeceğim. Kovduracağım bizi parktan ha.
Kutudan çıktım.
Vallahi sen de
Ben halledeceğim dedim.
Çıktım kutudan.
Bir sabret. Şimdi bunları şey yapalım, ben halledeceğim senin gazosunu.
Kutudan geliyorum.
Vurmak yok.
Tamam.
Ben halledeceğim. Abine güven.
Okey.
Aa. Gel buraya.
Salak.
<laughs> Bence komikti.
Nasıl düştü?
Bilmiyorum. Rainbow Friends.
Arda abi nasıl düştü?
Bilmiyorum ya.
Şöyle mi düştü?
Sen de oynasana hayat.
Ne ne?
Rainbow.
Değil, böyle mi düştü?
Bilmiyorum.
Oyna işte bak, alacağım dedim gazoz.
Hayır ya ben ileride oynamam ki. İleride
Ay hayatım oyna işte. Kimi istiyorsun ya, oyna işte.
Ben ileride oynamam ki ileride.
Of.
Hadi.
Ya ne yapayım sana, telefonumu vereyim akşama kadar. Şarjımı mı bitireceğim? Yani. Keşke powerbank getirseydin. Dur. Yarın powerbank getirsem bakarsın TikTok'a. Evde bir bakalım powerbank var mı?
İnşallah.
Vardır da. Nerede?
İnşallah var abi.
İnternet sıkıntım yok tamam. Ama powerbank bulmam lazım.
Ha.
Evde. Onda bakalım. Ha, var babamın bir tane ama nereye sakladı?
Nereye sakla?
Nereye sakladı işte, dur bakalım. Bulalım da evde getirelim. Powerbank'le biliyorsun herhalde. Şarj cihazı. Onu getirsen veririm sana. Aa!
Babacığım.
Dur Devrim amca gelsin, gidelim gazoz alalım.
Evet.
Tamam mı? Hallederiz. Bunları da veririz.
Arasana abi. Hem baba.
Dur şu an değil, oyna oyna biz sonra gider alırız.
Sen suyu alsın diyeceğim.
Çamlıca sen aldın gazoz çok güzel ya. Var ya ben beğendim.
Hayır sen.
Güzel.
Sen suyu.
Tam oyup ararız şimdi. Dur bakayım saat bitti.
Hayatım da böyle.
Rainbow Friends.
Babamı arayacağım.
Hayır yapma ya.
Oyun oynamayalım hadi Rainbow Friends'e devam edelim.
Hayır ben babam.
Devam edelim mi?
Devam edelim. Babamı ara sonra göster alacağım.
Affedemem ben bunları geç.
Tamam oyunu tamamlayalım, babanı arayacağım.
Ne zaman?
Affedemem ben.
Şimdi arayacağım, bitsin oyun.
Ne?
Son kez kaçını arayacağım, tamam mı? Hadi oyunu bitirelim.
Ay.
Bence de gazoz alsın daha iyi.
Uzak geliyor.
Meyve suları zararlı.
Hayır.
İçinde bozuk meyveler katıyorlar.
Evet böyle çürümüş.
Ama onlar bak.
Çamlıca gazoz daha iyi.
Hayır. Hayır.
Vallahi daha iyi.
Bak kızı içine sokuyoruz ki.
Tamam bozuk meyve katıyorlar.
Ama
Evet.
Baban söyledi.
Kiraz mesela kiraz.
Gazoz aldırız biz ona 1,5 litre.
Ne katıyorlar be?
Daha fazla.
bakayım sorayım izin verin.
Çürümüş meyveleri var ya.
Sor,
Hadi gel.
Deniz.
Hadi soracağım.
Çürümüş meyve.
soracağım. Rainbow Friends'i bitiren soracağım dedim. Ha. <laughs> Ha. Rainbow Friends.
Ben alabilir miyim?
Oynamaya devam edelim mi?
Tamam. Sen işte sen işte.
Oynamaya devam edelim mi?
Ben içiyorum suda. Arda abi bak.